Hello, herkese yeniden merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. İyi değilseniz de keyiflendirmeye geldim. Hey. Bu sefer <laughs>
Benim qan getmir.
Bu sefer e, ge- gezerekten bir videom olacak. Bakalım. Hey, hadi videoya geçelim. Evet, şimdi oteldeyiz ama şeyde kalmayacağız da, böyle odalarda kalmayacağız çünkü koronavirüs var, değil mi?
Coronavirus. Check this you.
Evet. E, böyle bir ayrı ev gibi bir şey tutacağız bu otelin yanında. O zaman oralara geçelim böyle. <laughs> Evet, şimdi böyle bir ev gibi bir yere geldik. Orada söylemiştim. Belki sesim gelmemiştir. Bir küçük turcuk yapayım. Evet, bu ben. Hey. Buradan böyle <laughs> küçük bir ev manzaramız var. Burada böyle yatağımız var. Köpekçik.
İstilik.
Böyle bir salonumuz var. <laughs> Bu da Leyla Kebe. <laughs> Böyle bir salon, televizyon falan. Bayağı bir evcik tuttuk işte. Işık. Gene manzara. Öyle işte. Buradan da böyle güzel bir manzara görünüyor. Balkoncuğumuz da var böyle. Yani tatlı küçük bir yer. Evet, böyle bir yerde kalıyoruz. Biraz daha hani e, şey, korona riskini azaltabiliyoruz böyle. <laughs> Balkona çıkarak da böyle bir balkon turu yapayım. Orada işte görmüştünüz zaten, masacık var. Evet. Şimdi biz üstümüzü değiştirdik böyle. Şimdi telefonum yere düşecek. Şimdi e, dayım da markette gidip geldi böyle. E, öyle değil mi? Şimdi de yemek yeriz değil mi birazdan?
Aha.
Öyle. O zaman geçiyoruz biz bak. Sihirli geçeceğiz.
Ternyata, ternyata aku salah.
Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Gülme <laughs> krizlerimize girdik. Hala da gülme krizindeyiz. Dondurmamızı da yedik. Ee, böyle dondurmayla ilgili interesli bir şey söyleyeyim. Ama bizde böyle plombiller var. Türkiye'de yok. Ee, ve güzel oluyor. Ee, Rusya'da ve Azerbaycan'da oluyor genellikle. Bir de Belarusya'da. Böyle bir genel kültür. Geçelim başka bir yere.
Şimdi benim anneannem e, köpeklerden korkuyor, tamam mı? Daha öncesinde böyle köpek ısırmıştı onu. Ve şimdi size bir sahne göstereceğim. Burada bir tane, bahçemizde bir tane köpek var şimdi. Ondan sonra şurada ikincisi. Bir de bir tane daha vardı ama nerede bilmiyorum. Yani mükemmel skandal. Kalite çok kötü ama şey, olayı anlatacağım. Biz şimdi böyle şu şişeyle böyle çeviriyoruz. E, kime çıkıyorsa e, o şarkıyı açıyor ve böyle küçük dans partisi veriyoruz. Küçük bir kesit zaten koyacağım. Take my dinero, take my dinero, she take my dinero, take my dinero, she take my dinero, she take dinero, she take my dinero.
Dinero, imaginero, she take my dinero. Imaginero, she take my dinero. Imaginero, she take my dinero.
Evet şimdi, ay niye o kadar bağırdım ben? Şimdi e, Gebele'nin Disneyland'ına geldik. E, kameramanım canım dayım olacak bugün. Çünkü ben o yükseklerde çekemeyeceğime göre. O zaman eğlencelere geçiyor muyuz?
Evet.
Woohoo!
Salam aleyküm.
<laughs> Biz şimdi yemeğe gittik geldik. Şimdi de e, tekrardan e, o Luna Park'a gidiyoruz. Ama aynı sahneler olabilece- olacağından kaynaklı e, bir şey yapmayacağım. Onun için ertesi güne geçiyoruz. Günaydın. Ee, nasılsınız? Bence iyisinizdir. Ee, ben dün restoranı çekemedim çünkü e, restorandayken şarjım bitti. Sonrasında da öbür türlü Luna Park çekmememin sebebi de zaten aynı yere gittiğimiz için hem de gecede kalite düştüğünden kaynaklı çekemedim. Ama şimdi e, şarjım bayağı bir yüksek ve kahvaltıya da o restorana gidiyoruz. Hadi restorana gidelim.
Evet, restorana geldik. Şimdi kahvaltı yiyeceğiz.
Все хвасталась, что у меня есть Иван, у меня есть Иван. А сама его забыла.
Burada uyanamamış, kendine daha gelememiş ve yemeği bekleyen bir Necibe görüyorsunuz. E, burada çekemedim çünkü utandım. Ardından biraz geçtikten sonra yemek yerken e, dayım şey yaptı. Ay işte bakın Necibe de, Necibe de YouTuber falan dedikten sonra rahatça çekebildim. Evet, şimdi kanata bindik. <laughs> Kendimi şey gibi hissediyorum, bu böyle şeyler oluyor ya. Ay şimdi şuradayız falan. Evet, bindik. En tepesine çıktık. Şimdi bir sürü ne yapıyoruz? Fotoğraf çekiniyoruz. Bir klasik yani, zaten biliyorsunuz güzel yerler olunca. Evet, fotoğrafları da Instagram'dan paylaşacağım. Beğenmeyi unutmayın.
O administrasiya yoxdur.
Evet, şimdi aşağı iniyoruz.
Administrasiya deyir ki, şeyi ad nədir?
Şimdi biz iniyoruz. Ee, ikinci en sonuncu tam bizi yere götüreceğe bineceğiz. İnelim o zaman hadi. Begging you, what you love baby? Begging, begging you, what you love baby? Bir bakalım Necibe Gardashova neyi unutmuş? Necibe Gardashova tabii ki de videoyu kapatmayı unutmuş. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İlk defa böyle bir gezmeli bir vlog yaptım. Ee, öyle. Şimdi klasiklere geçelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone olmadıysanız abone <laughs> olmayı ve e, feedbacklerinizi, düşüncelerinizi ve istediğiniz videoları yorumlarda veya Instagram'dan da yazabilirsiniz. Instagram'dan falan da beni takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.